İyi akşamlar arkadaşlar. Burada sitemizin müdavi siyah beyaz bir kedimiz var. Onun yine yavruları olmuş. Bu benim bildiğim üçüncü veya dördüncü doğumu. Dört tane daha minnağımız olmuş. Ve kuru mama yemeye başlamışlar. Büyümüşler birazcık. Çok tatlılar. Ay umarım hepsi yaşar bunların. Daha önce de vardı beş tane yavru ama bir tanesi kalmıştı. Dört tanesi yok oldu ortadan. O kadar aradım bulamadım. Öldüler galiba. Çok tatlılar ama. Korkmayın kuzum, afiyet olsun. Minnaklar, güzel minnaklar. Bu sıcaklarda hayvanlar ne yapsınlar? Bu canlar da çok zorlanıyorlar. <laughs> Anneleri de oradan bakıyor. Gel kuzum. Siyah beyaz kızım. Sularını yeniledim arkadaşlar. Bu sıcaklarla nasıl baş ediyorlar bilmiyorum. Gerçi sitemizin altı biraz serin. Esiyor. Siz çok tatlısınız. Kaçmayın, kaçmayın. Gelin. Gel anne. Korkuyorlar, çok ürkekler. Şimdi anne kedi geldi. Oldukça zayıflamış. Düzenli olarak sabah ve akşam buraya mama bırakıyorum. Su, sularını tazeliyorum. Umarım bunlar yaşar. Aslında bu canlara üç aydan önce iç dış parazit ve karma aşılarının yaptırılması gerekiyor. Fakat yakalanmıyorlar da çok zor. Sürekli kaçıyorlar. Çok ürkekler. Daha önce videolarımızda gösterdiğim minik bir kedimiz vardı. Maalesef o yok. Kaç gündür yok. Çevreye de bakıp arıyorum ama bulamadım. Umarım başına bir şey gelmemiştir. İyidir. Gelin kuzular. Anne niye? Annesi kovalıyor kedileri, biraz büyüdüler ya. Bu kedileri anlamak da çok zor gerçekten. Niye kovaladın yavrularını kuzum? Aa, oraya gidip saklandılar, bisikletlerin oraya. Neyse arkadaşlar, ben onları daha fazla rahatsız etmeyeyim. Biraz daha mama koyayım. Karınlarını doyursunlar.
Şayet kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Özellikle kedilerin adına rica ediyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.